Selamlar sevgili yanlışlıkla iki kere kayıt tuşuna basan dostları. Demin öyle yaptığım için <laughs> selamlar derken kayıt başladı ve durdu. Tabii siz görmediniz, o böyle on beş saniyelik olay bitti. Bu arada, e, şeye başlamadan önce tabii yeni olay. Mesela eskiden yüzdelik bir şansı vardı bunun yapılmasının. Şimdi yüzde yüze geliyor. Ee, İnşallah Claim on Duchy gelir bu arada. Ki aslında onun düklüğüne claim atmamızın bir anlamı yok çünkü düklük yok burada. Neyse, önemli değil. Ee, yüzdelik yüzde yüz olunca oluyor mesela. Bak gene burada işte yüzde yüz olunca olacak falan filan. Şimdi oyunu harekete geçirelim. Hızı şuradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Artı eksi kullanabilirsiniz. Ben genelde üç hızlı oynamayı tercih ediyorum. Yani ben, ben öyle seviyorum, öyle söyleyeyim. Aynen üç bin adamın daha çıkarttı. Şimdi şöyle, bu adam aslında İngiltere Savaşı'nı kazanırsa, planım da o yönde. Eğer İngiltere ka-, Savaşı'nı kazanırsa, ki şu an kaybediyor. Kaybederse de, yani kazanırsa iki kat işimiz rahat da. Kaybederse gene yapabilir. Onu desteğe çağıracağım şu Desmond'ı alırken. Tide of Battle. Mesela event geldi. Tamam. Ee, Reckless mi olmalıyız yoksa River? Mesela ne veriyormuş? Raid Speed, Hostile County Attrition. Ha, güzel. Eh, yok, River alalım. Mesela böyle şeyler gelebilir. Değil mi? Gelebilir. Bu arada sen para topluyor muydun? Topluyorsun. Kedim tabii miyavlıyor. Çünkü niye miyavlamasın hayvan? Yani kedi çünkü. Kedi konuş havlayacak hali yok. <laughs> Ya falan böyle boş boş laflar. Ee, kazanır mı? Vallahi ordusunu iyi kullansa kazanır da kullanamıyor gibi bir hali var şu an. Hmm. Mesela şey bulduk. Secret bulduk. Çok mu önemli değil. Task finished. Aynen. İşte bir tane secret buldum diyor adam yani. Daha, daha ne yapayım diyor. Bayağı yeniliyor ha şu an. İlginç. Normandiya dükü çıkmadı mı acaba? Sen de müttefikiz. Sen gelir misin ki çağırsam acaba? Gelebilir. bin üç yüz adam var. Şöyle abi, şimdi Desmond'a Declare War niye? Pile in debt. Çünkü paramız yok. Mantıklı. Eksi yüzde kırk bir oldu yalnız ha. Hoş değil.
Hiç hoş değil hem de. Bu neymiş? iki yüz elli piety kazanmış. Tabii keşke biz kazansak. Hiçbir şey kazanmıyoruz. Progressimiz bile yok adam akıllı. Biraz daha tabii büyüyünce daha çok progress kazanacağız da. Krallık mırallık kurabilirsek. Bu seri ne zaman bitecek? İngiltere Krallığı'nda falan bitecek. Bu neymiş? Tamam. Peki. Disrupt Schemes'e dönebilirsin. Earldom of Bernicia, Duchy of Northumbria. Niye birbirleriyle savaşıyorlar acaba? Çok <laughs> merak ettim. Yalan söyleme yorum. Niye böyle yalan söylemeye yorum dedim onu da bilmiyorum ama. İlginç. Şimdi paramızı bekleyelim. En kötü şimdi başka ne issues varmış? Hemen onu bak. Declare war, you are in debt. Biliyoruz. Biliyoruz, onu biliyoruz. Şunları da kapatalım. Gerek yok. Husband'ı da alacağız inşallah. Undiscipline. Hmm. Martial is increased by three. Tamam. Bakalım bir şeyler öğretelim. Advice rejected. Oho, sen de yani kaşınıyorsun. Hunt'a manta gidebiliyor muyuz? Demiyoruz daha. Niye? Pilgrimage'e de gidemiyoruz. Lan savaştayız çünkü. Gideriz, ona da gideriz. Hunt'a da gideriz. Hepsine gideriz. Sıkıntı yok. Aynen, bunun ordusu şimdi güneye döndü çünkü Normandiya şuraları kuşatmaya başladı. Hadi bakalım. Ya üç üç taraflı savaş abi çok sıkıntı oluyor. Kesinlikle olmayacak iş yani. Üç taraflı savaş kadar sevmediğim bir şey yok. Tabii Crusader Kings ikide de ikide bu kadar değildi ama üçte de genel böyle bir hani bekleme olayı var. Klima açalım bu arada. Yani büyük devlet bile olsam bekleme olayı var. Hmm. İrlandalı olmuş. Bu neymiş? doksan gold. No, I cannot. Çünkü yok, doksan gold'um yok yani. Öyle öyle bir şansım yok. Eskiden Papa'dan isteyebiliyorduk. Muhtemelen Katolik olsak gene isteriz de. Değiliz. İşte isteyemiyoruz. Altın isteyemiyoruz. Şurayı alırsak ama bir rahatlarız ya.
Hmm. Sana savaş açabiliyor muyuz? Yok, aça-, açamıyoruz. Sana açabiliyoruz ama. Declare War. Seize. Mesela kazanınca ne oluyormuş? Bir ona bakalım. You gain contested county. Cost. Ha, yüz, yüz prestij gidiyor. Progress'im gidiyor mu? Bakalım hemen abi. Ona vastly inferior. Derken neye göre? Ha, Allies'la olabilir. Ha, progress gitmiyormuş. Şimdi durdur bir dakika. We need allies. Ally'larımı çağırmam gerekiyor. Mesela. Ee, Call to War. Kesinlikle. Call to War. Ona değil ya. Ha, buna. Hmm. Başka kimi çağırabiliyoruz? Onu değil. Seni çağırdık mı? Emin değilim. Contest. Dur lan, Declare War değil ya. Ha. Ha, tamam. Gel abi. Gözünü seveyim, gel kurtar beni. Gel beni kurtar. Oo. Prens Balidin falan. <laughs> Hadi lan hadi, adamlar kuşatıyorlar hadi. Hızlı gelin. Tabii kesinlikle müttefikler. Müttefikler fark yaratıyor. Bu bir gerçek. Al bak bin dört yüz, altı yüz de oradan gelecek. yüz seksen üç yani. Ki kaçmaya başladı mesela şu an. Yok, kaçmaya başladı. Şimdi ben orduyu kaldırırım. bir iki dakika içerisinde. Tamam, şimdi kaldırırım abi. Hemen ordu kaldırma şuradan. Raise all armies. Şu an on kişiler ama. Çünkü sadece şeyler geldi. Ee, şimdi dört yüz yirmi beş full müyüz? Gelirsek sen gelir misin? Gelmiyorsun. Gelmiyorsan bir anlamın yok. Şurayı kuşatak o zaman. Hmm, bin dört yüz adam onu kovalıyor ama. Assault Fort. Çünkü breach atmadık. Tabii eskiden breach atmak için hiçbir şey gerekmiyordu. Şimdi siege weapon kurmak gerekiyor. Üzücü olaylar bunlar. Bunlar hep üzücü üzücü olaylar. Tabii.
Heh, maksimum dört ay kalmış. Mesela bunlar aslında kötü mü? Değil. Yani bildiğimiz iyi olan şeyler bunlar. on yedi loot çıkacakmış. İnşallah çıkar. Paraya ihtiyacımız var sonuçta. Ki şöyle hazır buradayken ben size bir Siege ekranını göstereyim. Siege Event, Starvation. Ee, şu an mesela hiç e, Garrison Supply kalmamış. Her Starvation yediği zaman Garrison Supply azalıyor. Garrison Health normal. Hastalık olabilir. Sanırım raid falan eklemediler daha. Karşılıklı raid olayı. O yüzden health'i düşmüyor ama hastalıktan düşüyor. Walls Intact eğer ki şöyle şuradan göstereyim. Man at Arms'tan işte Onagers ya da Mongrels falan çıkartmış olsaydık e, wall'ları take down'layıp işte içeri hücum etme şansımız olacaktı. Yapmadık. Gerek yok. O zaman da işte Assault Fort yapılıyor. Şu an hiçbirisini yapmadığımız için yapamıyoruz. Doğal olarak. Çünkü yapmadık yani. Assault Fort'layamıyoruz. altı gün. Ha mesela neymiş? Stalemate. Hiçbir şey olmadı mesela. İşte event. Bir sonraki event surrender çekecek. yüzde yüz oldu. Biz bunları bir savaşta kessek mi acaba? Yani gelir miler mi? Şimdi bilemiyorum. Ben de gelecek olsalar savaşta kesek. Ha bir de savaş alanını göstereyim. Ha bu arada perk'ümüz arttı. Hemen o şuraya gelecek. Gallant ol. Aynen. Sonra işte Serve the Crown falan gideriz belki. Bakarız. Aynen. Yakalıyor muyuz? Yakalıyor gibi bir halimiz var. Yok, yakalayamadık. Dağlara çekildiler. Mesela bu mantıklı arkadaşlar. Tepelere çekilmişler de işte yani. Better Army Commander, more Army Commander traits, more soldiers, higher quality ama onlar defending in the hills. Yani şansını deniyor işte. Yapabileceğinden değil de. Savaş evresi ne yazık ki Crusader Kings ikiye göre bence daha basit, daha zayıf hatta. Hani basitliğini de geçtim. Ee, işte burada skill'ler var, yetenekleri var, trait'leri var savaş konusunda. Zar atılıyor mesela. Ya zar atılmasına karşı değilim de abi bir şeyler daha koy. Yani Europa Universalis dört mü oynuyoruz? Onun da en sevmediğimiz kısmı zaten savaş kısmı. Onun dışında işte Commander Advantage. Bu arada Knight Advantage falan var. Knight'ların sayısı hem ordunun kalitesini arttırır hem de daha iyi savaşıyorlar. Levy'ye göre. Her şeyi counterlıyorlar yani. <laughs> Basitçe. Onu da kestik. Savaş kazandınız dedi. Şöyle abicim Enforce Demands'ımızı çakalım. So be it. Şimdi o benim vasalım mı oldu? Aynen öyle oldu. Şu kim? Ya Allah Allah. Hostile Army. Peki yenelim o zaman. O sırada issues'lara bakıyorum. Earl Earl kim?
Hmm. Cool. Ona savaş açabiliyormuşuz. Ee, Ransom'la. Aynen. Şimdi hemen abi orduyu bir, de, bir indireceğim yalnız. Disband all. Yes. Şimdi şu yirmi beş gold da bir gelsin. Teşekkürler. Create a Man at Arms. Light Footman. Aslında Armored Footman'ı tercih ederim ama öyle bir paramız yok. Olsa onu tercih ederim. Aslında muhtemelen Alek'e saldırıp alıp, çünkü Declare War atabiliyoruz. Ben hızlı bir hızlı hızlı gelişelim. Daha on beş dakikamız varmış. Peki şöyle şimdi. Kim bu? Your courtier. Tamam. Hmm. Ne diyor mesela? Fame penalty. Hmm, prestijimiz yetmiyormuş. Ama bu eleman geçiyor ama işte e, biz şeyi alamıyoruz. O toprağı alamıyoruz. Bir anlamı yok o zaman. Tamam, devam et. Aylık aldığımız gold arttı. Şu victory'lere çok bir ihtiyacımız yok. Tabi onlar biraz muhtemelen aynen progress verdi mesela. Savaş kazanmak progress'i direkt arttırıyor. Ee, doksan altın. Gelişmek istiyorum. Şöyle bir dakika. Ee, konseyden hemen diyeceğim ki abi sen claim at ama oraya atma. Tamam, buraya at. Aynen. Tamam, aynen buraya at. Şöyle şimdi bir dakika. Bir de bu düklük hakkında bilmek istediğim bir şey var. Ha, kontak. Tamam. Şurayı da alıyormuş. Mesela buraya, bura değişti abi artık hani. Buradaki <coughs> kontluklar değiştiği için tam bilemiyoruz. Peki ben raid'e çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Muhtemelen eğer <laughs> dini reform edecek olursam, ki muhtemelen etmeyeceğim ama edebilirim ileride, belli de olmaz. Çünkü hani niye etmeyeyim aslında? Yapabilirim. Umarım düklük üzerine gelir. Ki düklüğü alırız buradan sadece, hani şeyi almayız. Yani her taraf bu arada şey, bataklık, hoş değil. Welcome to Ireland yani <laughs> ne diyeyim şimdi gerçi de. Wetlands diyor da yani bataklık işte yani. Dur bakayım direkt marshes olarak var mı? Call to War. Kim? İyi. Mesela şuranın yok, burada wetlands olarak geçiyor. Direkt anladığım kadarıyla direkt marshlands yok.
Şimdi oyun akarken ben tabii Marshall'ınsı var mı diye bakıyorum. Invalidated. İlginç. Savaş boşa çıktı. Şuranın aslında ya Marshall'ın olması lazım da bildiğim için şöyle bakayım dedim ama peki bir dakika. Bu önemli abi. Kuşadası. İonya. Şuranın Kuşadası olması lazım. Aynen. Selçuk yok, koymamışlar. Plains olarak koymuşlar. İlginç. Aslında şurada devasa. Bak şu nehri görüyorsunuz. Şu nehrin etrafı e, full şey de wetlands da hatta yani şöyle falan. Öyle söyleyeyim harbiden ha. Şöyle. Şu kadar ileriye gitmiyor da. Şöyle şöyle. İşte ikiye böldükleri için tam nehirden bölmüşler. Ondan sıkıntı. Wetlands da buraların plain olduğu doğru. Sıkıntı yok. Gerçi hani hilli milli plain de. Neyse. Kuşadası'ndan da selam. Kendime selam yolluyorum böyle. Bakayım kaç bin yıl sonra mı? Yıl kaç lan, bin altmış altıda mıyız hala? Aynen altmış dokuzdaymışız. Tamam işte bin yıl yok da işte. dokuz yüz küsür yıl sonra kendime selam yolluyorum. Tamam, o savaş boşa çıktı. Şimdi planımız ne bu? I want to learn mi? İnşallah öğrenirsek güzel olur yani. Niye olmasın? Yine mi ya? <laughs> King Leofwine. Ölmüş ama. Ha, Godwinson ölmüş. Leofwine Godwinson gelmiş. Hmm. yüzde üç. Ne işte. İşte eh yani. Hani kazanıyor sayılabilirler. Ee, dırırım, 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 dırırım. Bu ne? Ha, o şey. Dediğim gibi abi reklamasyon bu bizim misyon yani. Crusader Kings üçte biraz. ikinin de başı böyleydi yalnız. Hani şöyle söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki abi hani iki böyle değil miydi? ikinin de başı böyleydi. Çok bekliyorduk mesela. Hani ilerledikçe biraz daha bekleme olayı azalmıştı. Yapacak şey çoktu çünkü. Şimdi hani ikinin içi şey üçün içi biraz boş olduğu için. Öyle ait. Tamam da işte hani claim'in ne olduğunu biliyorum. Da şöyle bir olay var. Alıyor da bana gelmiyor işte yani.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereyim ben size. Ee, şuradan. Bu önemli. Bunu ilk bölümde gösterecektim, unuttum. Settings'ten arkadaşlar Game'e gelin. Şu tooltip modu Action Lock'a çevirin. Ee, yani işte o da ne işe yarayacak? Mesela şöyle geldiniz üstüne. Burada kilitlenmesini sağlıyor. Şimdi mesela kilitlemediğim zaman böyle üstüne geliyorum, gidiyor ya. Kilitlenmesini sağlıyor. İşte bunlara bakabiliyorsunuz bu sayede. Şimdi devam ediyoruz. Increase opinion. Kimle? Ha şöyle bizim şeyle. Tamam, inşallah başarırız. Hmm, yüzde yetmiş iki şansı varmış. Tamam, sıkıntı yok. Impatient. Niye iki tane impatient koymuşlar emin değilim. Short reign. One seat on the council. İyi misin ki? on üç stewardship fena değilmiş aslında, on üç. Bizim elemandan iyi mi? İyiymiş. O zaman ee, sen gel. Mayor çok da umurumda değilsin yani. Mayor'sın çünkü. Şehrin var lan. Alt üstü. Devam edelim. Hızı arttıralım. Uçağa kadar çünkü zamanımız var dedik. yirmi bir geçiyor. on dakikamız falan var yani. Yani niye böyle sevmediğim zengin şeyler gibi konuştuysam söylemeyeceğim burada. Yani. Enemy joins war. Oo, bir dakika dur. Sanırım İngiltere el değiştirdi. Aynen. Aynen gördüm çünkü. Da yüzde elliymiş. Bir daha el değiştirdi. Mesela bak şu olay çok saçma abi. Bak şimdi İngiltere el değiştiriyor, tamam mı? Mesela bu adam yüzde doksanda bekliyor olabilir. Gayet mümkün. Yani Norveç'ten bahsediyorum. Norveç abi yüzde doksanda doksan beşte bekliyor olabilir, tamam mı? Sen İngiltere olarak saldırıyorsun. O adam yüzde doksana gelmişken kazanıyorsun, tamam mı? Ama o adam hala sana karşı yüzde doksan şeyi var. Kurtarma şansın olmuyor ki mesela benim ilk bakışımda gerçekleşti bu olay. Hani anlamadım bile yani yüzde seksende falan da orada da. Anlamadım bile. Hani aa dur lan hala savaştayız gidelim temizleyelim falan derken adam zorla yüzde yüze getirdi. Zorla şeyi bastı bana. Hani biraz biraz değişmesi lazım gereken şeyler bunlar. Şimdi umarım. Aa, karım hamile. Cool. Değil mi? Aynen. This is you. Okey. doksan oldu. Al abi. Şimdi saldırabiliyor muyuz? Kaç askeri var bunun? Şöyle hemen bakalım abi. beş yüz kırk bir. Yani bize yakın. Aa, Light Footman basmış yalnız. Ha, Light Footman basmış. O hoş olmamış. Declare War. Your claims tabii ki yani.
Ee, onun dışında abi. Şimdi hemen şuradan. Şuradan daha kolay çünkü. Çekil, çekil. Çekilir misin? Çekilir misin? Çekil. War declared. Ha. Onu istemiyorum. Sen ee, call to war lütfen. Hop. Sen de call to war. Sen de call to war. Tamam. Hard ruler'a ihtiyacımız bile yok. Okey. Katılırım dediler. Bu da katılırım diyecek şimdi. Of course, of course. Yani genelde katılıyorlar ya. Crusader Kings üçte daha az katılıyorlardı, öyle söyleyeyim. Genelde katılıyorlar. Bir tanesi katılmadı yalnız. İlginç. Şu katılmadı. Kendi bilir. Katılsaydı hiçbir şey yoktu gerçi de. O, o onu mu kovalıyor acaba ya? Ya onu kovalamıyormuş. üç asker yalnız. <laughs> üç asker. Çünkü biz kestik zaten yani yarısını da. Bu neymiş? Prepare the ranks. Hmm. Dur. Tamam, dur. Dur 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 dur. Tamam. Hmm. Kazanırsam başaramadık. Bir daha deniyoruz. Skill'i almaya çalışıyorum. Aa, destek çağırmışlar. Ha yok, o, o savaşa destek çağırmışlar. Tamam. Abi bin yüz adamsın, gelir misin artık? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun orada ya? Hmm, oğlum doğmuş. Ee, Golf Raid olsun. Tamam, ne yapalım. Aa, kazanıyor lan. Adam kazandı oğlum. Şş, birader. Adam kazandı. Desteğe ne zaman geleceksiniz? Şunu alalım. Casus belli cost. Eksi yüzde elli. Kurtardığımız prestij şanstır yani. Hah tamam, geliyor. Oh be. Şükürler olsun geliyor ya. Hmm, Yahudi. Hmm. Hmm. Bir dakika. Aynen. Court Physician. Lütfen hoş geldin. Teşekkürler. Abi böyle işte hani Ela'ya düşman kırdırtmak suretiyle. Ee, iki yüz adam. Niye? Çünkü şurası düştüğü için Levies kaldıramıyoruz buradan. Bu adam da bunları kaldırma peşinde değil. Ben tamam gene bir orduyu kaldırayım abi. Yok, çok pardon. Yanlış şeye tıkladık.
Raise. <laughs> Occupation'dan dolayı kaldıramıyoruz ha. Ee, neymiş? Tamam. Ee, gerek yok. yirmi direkt gerek yok. İyi bir adammış. Tamam. Prestijle şey kazandık. Progress'imiz de arttı. Aynen öyle. Keşke yalnız benim kuşatmayı kaldırsanız da. Eksi yüzde otuz yedideyiz yani. Başka ne issues var? Increase opinion. Kimle? Sen kimsin? Ee, olur. Adam gene burada yalnız. Neyse tamam, siz doğruya kuşatıyorsunuz en azından. Tamam, çünkü başkası kuşattı yani hani low control şaka yapıyor. Hmm. Aa, Türk değil mi lan bu? Değilmiş. Ee, yani aynen Tanrı'yı embrace'le gel katıl bize yani. Biz de böyle hacı. Sadistik yalnız. Zealous. İlginç. Zealous'ların aslında değişmemesi lazım da. Ha, Zealous'lar değişiyor. True, True Believer'lar değişmiyor. Neyse tamam, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş gördün yani. Hop. Enforce demands the chuck. Nice. Free once more. Kim bu? Your wife. Aa, üzdü. Tamam ama bura benim oldu herhalde. Oldu mu? Olmuş. Cool. Hmm. Hadi oğlum, bu sefer kazanacak mıyız? Güzel. Bak şimdi Flexible Leader'ı kazanmışız. Enemy Defensive Advantage'ı eksi yüzde elli basıyor. Cool. Bu neymiş? Ya, boş şeyler. Boş. Beni, beni no sheriffs appointed. Geç. Beni bağlamayan şeyler. Yalnız kazandığım gold azaldı. İlginç. Ha, kontrol az diye mi? Niye? Kaç abi buranın levies'i? Aynen, low control. Hmm, yüz üzerindenmiş. Bu ne? Lack of sheriffs. Buranın da kontrol azmış. İlginç.
O zaman aslında şunu değiştirebiliyor muyuz? Kontrol veriyor çünkü. Dread veriyormuş bir daha. Kontrole geçelim. Kontrol önemli. Kontrol önemli. Dakika kaç oldu abi? yirmi dokuz olmuş. Şöyle şimdi o artar. Bizim herhangi birisine savaş açabiliyor muyuz şu an? Vasal. Kim bu? Mayor. Sen neyde good'sun peki? on dört, on altı yok. İyi değilsin. on, on. Üzgünüm, senden bir şey olmaz abicim. Yani ağla köşede ağla, ne yapayım? Ee, neyse bunu bir sonraki bölümde bakarız arkadaşlar. Sonraki olayı bir sonraki bölümde anlatırız. Ee, tamam. Şeyde bir sonraki bölüm hallederiz. Her şeyi bir sonraki bölüm hallederiz. Bir sonraki bölüm görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.